Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Şimdi gördüğünüz gibi envanterimizde altın kral ganimeti var. Bu yeni bir event. Hani kar ettirebilecek bir sandık. Burada ne kadar para var onu bir hesaplayayım. Çünkü ben de aldım Serhat. 131 çarpı 25'ten falan topladık. 24-25. 33 won falan bir para yapıyor. Bakalım kar mı edeceğiz, zarar mı? Uzun zamandır sandık açmıyordum bu arada. Sarıya geçtik arkadaşlar bu arada. Onunla ilgili ileride zaten bir şey görürsünüz. Bakalım açalım. Bir Razador yumurtası kar. Demirci taşı kesinlikle kar. Büyülü metal <laughs> kesinlikle kar. Geçiş bileti bu da kar. Çünkü ticaret yapılamaz diyor da kar yani. Hız iksiri, ruh taşı, akik, kutsama parşömeni, bilgelik. Bilgeliği de kullanırım. Çarı kasma kararı aldım. Bilgelik, kor destansı. Bak ay taşı çok güzel gidiyor. Kor destansı, kral destesi, kor değerli. Ben hızlı hızlı açayım şöyle çünkü gerçekten çok var. Ay ışığı da koymazsın be kardeşim buna. Envanterim yetmeyecek büyük bir ihtimal. Şunu şuraya alabilir miyiz hocam? Geçiş bileti, Razador yumurtası, demirci taşı, kor destansı. Güzel çıkıyor bence Razador. Ejderha sandığı. Aynen ben bunu bekliyordum. Bu benim işime çok yarayacak. Ejderha sandıkları. Kor destansı, bilgelik iksiri, saldırı artı vahşi kaplan. Envanteri düzenleyeceğiz belli oldu. Kutsama perşemeni, geçiş bileti. Bunlar niye üst üste binmiyor hocam? Ay üzütü. Ben şu envanteri hemen düzenleyeyim. Şöyle az bir şey boşalttım. Bu arada üst üste biniyormuş. Vahşi kaplan, nemere, nemere çöptür. Pet kitabı sandığı. Bunların ticareti yok bu arada. Bilgelik, demirci taşı güzel çıkıyor ama artı basacak bir şeyimiz yok. Kor destansı. Yani hocam bilmiyorum ki ya. Daha çok sandığımız var. Razador. Oo hocam bu beni bayağı yoracak ya. Kankam. Peki şunu açalım. Bunu da açamıyoruz. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Bunu açarız. <laughs> Bunu da açamıyoruz. Allah kahretsin. Şu an sıkıştım kaldım. Hemen hemen taktiksel çalışıyorum. Kusura bakmayın. Yank düşürme. Zaten belliydi. Neyse. Mecbur. Herhalde bu kadar yeter ya. Potları boşalttım. Bunları alacağım çünkü <laughs> param yok başka. Büyülü metal güzel hocam. Kor destansı. Korlardan ümitliyim ya. Ay taşı bak güzel. Efsun destesi falan lazım değil. Fasulye, ay taşı. Herhalde kurtaracağız gibi parayı ya. Kar ettirir mi acaba? Ben video atmadan önce başlığı da bulmuştum bu arada. Kar ettiren sandık falan. Ha. Olur mu be aga? Yeşil ejderha fasulyesi. Son 2, 1. Şimdi şunu da açalım tekrar. Hayal et. Gerçekten süpersin. Kaç metal çıktı? Bunların tanesini <clears throat> 2 won'dan atsak. 2 won'la değil de 1.5'tan atarız herhalde. Ejderha sandığı az çıktı ya. 2, 1.5, 3, 6.
Hemen bir hesaplama yapacağız. Burada zaten bir şey yok. Bunu da alalım. Allah'ım korlar var ya. Onları da var ya hiç dokunasım gelmiyor. Çok riskli. 6 won burası yapıyor arkadaşlar. Allah'ım nasip et be kâr etmeyi. Bir kere de bir sandıktan yüzümüz gülsün. 50 M'den gidiyor. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500. Hemen hesap geliyor. 5 won buradan var. 6 won buradan var. Harbiden. Şimdi demirci taşlarını 1 won desen. Çünkü 1 won'dan satıyorlar. Yani demirci el kitabı olarak. 1 won burası. 2, 3, 4. Aynen 4. 4 won da burası. Ne kaldı şimdi? Fasulye. Bunun ticareti var mı acaba? Allah. Bunu ne yapacağız lan biz? Neyse. Basarız birilerine. Ne kaldı başka arkadaşlar? Bakıyorum hemen. Para edecek. Titan dioksit 1 won. Ay taşı 2 won. 4, 6 won da burası. Şimdi kaç topladık burada? 5, 6, 11, 15, 16, 22 won topladık. Burası önemli nokta. Ender elmas. Yapma be. Antika ver be kanka. Antika elmas 1.30. Destansı bir tane yakut çıkarsa kârdayım. Antika yakut. Çok güzel. 4 won. Ender yeşim yapma aga. Aga yapma aga. Ender yeşim. Yontulmuş. Bir tane ver be. Efsane vere vere Green'e verdi ya. En ucuzlarından. Ben şurayı bir toparlayayım geleyim hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Şurada ufak tefek de şeyimiz olsa bile bunu da kullanalım dedim. Bu ne ya? Kaplan ne alaka? Aslan yine güzel. Aslan yok, öbüründen çıkıyor galiba. Şimdi kar edebiliriz, etmeyebiliriz. Ben hesapladım az çok. Yani bilmiyorum, bakalım. Ejderha taşı arındırma. Şimdi neyimiz varmış? Buradan çıkmaz bir şey. Bunu deneyelim. Beraber siz de görün. Başarılı. Bak geçersen deneriz. Adamsın. Antik yeşim. Aynen yeşimde iyi deneriz gibi. Şuradan başlayalım. Kesin burada geçiriyorsa arkadaşlar demek ki bizi Ender'de şey yapacaktı ama geçirmedi. Demek ki helal. Şimdi Safir'de bir şeyimiz var mı? Safir'de de var. Aslında ben bunları altyapı olarak da kullanabilirdim ama bir kere denemek istiyorum. Tamam. Bunları kullanırız. Green'e zaten gerek yok. Onyx. Onyx'i de bunu deneriz. Şimdi hemen deneyelim. Tamam kanka. Bunu yak. Yeşimi geçir. Güzel. Elmas kaldı. Elması da geçirdi. Gerçekten kar edeceğiz gibi bu sefer. Şimdi hemen bir hesaplama yapıyoruz. Tekrardan. 5 won burası. 9.
9, 12, 15 won. Şurası yapıyor. 6 won burası 21 won. Titan dioksit 1 won 22. Şimdi simyalara bakalım. Simyaların fiyatını ben de bilmiyorum. Bende hiç simya yoktu bu arada. Elmas'tan bakalım. 1.20, 1.20, 2.40. Bir yakut çıktı. Ulan harbiden kar ettik herhalde. 2.40, 4 won da bunu desek. 6.40. Yeşim 7.60. Bir tane de Grena'mız var. Grenalar ne kadarmış? 2 won, Allah kahretsin. 7.60, 9.60. Gerçekten matematik hocamı saygıyla anıyorum. <laughs> Onda bir şey yok. 50 kere saydım, 50 kere saydım. Şu an aşağı yukarı arkadaşlar aynı fiyatını çıkarttı ama tek bilgelik karım oldu ve ayrıyetten şurada 5 fasulyemiz var. Ve desteler çıktı. Başka şu Çin havai fişekleri ıvır zıvır. Ama şunları da deneyelim be. Niye denemeyelim ki? Mesela denesek kaç para kar yapıyoruz ki? Hemen bakalım buna da. Kaç paraydı bu? 1.35. Ulan daha aynı 1.25 değil miydi bu? 3.80. 1.60, 1.60, 40 M mi? 60 M kar. Yok ya. Neyse videonun şerefine atayım, bir daha da atma. Malzemem yok, param yok. <laughs> Gerçekten param yok arkadaşlar. Vallahi yok. <laughs> Bakayım şurada param varsa. Yok. Vallahi yok. Biteyim. Bu arada bilezik satılır arkadaşlar. Eski bileziğim. Onu da göstereyim. Gerçekten çok hidralık veya normal ormanlık veya her yerde kullanabileceğiniz bir bilezik. Ben hep onu kullandım. Bilirsiniz. 20 won'a düşürdüm. Normalde 25'e satmayı falan düşünüyordum ama çok efsane bilezik. 1.5K, 10 delici, 10 rüzgar, 5 HP absorbesi de var. Şeyleri de ekle cennetleri. Bu videoluk bu kadar olsun. Başka ne yapabilirim diye düşünüyorum. Başka aklıma zaten bir şey gelmiyor arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yok. Razadorları açmayayım. <laughs> Yani açmayayım arkadaşlar. Çünkü çıksa bile para etmiyor. O yüzden satmaya devam edelim bunları. Kusura bakmayın, video biraz geç geliyor. Boş bir video oldu bu da. Ama elimden şu an o geliyor. Sarı bayrağa geçtik dediğim gibi. Loncayı artık buraya taşıyoruz. Hani gelen arkadaşlar olacak, gelemeyenler elbet olacak. Çünkü sarı bayrak biraz sıkıntılı. Niye sıkıntılı? Çünkü hani geçmesi zor ve ayrıyetten her yer mavi gördüğünüz gibi. Ama elimizden geldiğince farm konusunda yardımcı olacağız. Çünkü hani Jotun dönen arkadaşlar da oluyor. Yardımlaşabiliriz birlikte. Beraber bir şeyler yaparız. Bu arada çarı 10 levele kasmaya karar verdim. Şu an %47 XP.
Otomatik hava koyuyorum. Otomatik havada kasıyorum öyle. İnşallah bunu da 10 level yapacağız en kısa zamanda. Başka da şu silahın şeyini değiştireceğiz. 8 metin getireceğim. Bunu artık değiştireceğim. Şu 6-7'sini bozmak da biraz sıkıntı ama zaten düşük rütbe burada var. Hani burada olsa ne yazar? 5 saniye buzun gücü, artık Hidra'ya girmiyorum. Ne yazar? Yani kullanabileceğim bir şey yok artık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı unutmayın. İleriki videolar düzene girecek artık. Yavaş yavaş düzene sokmaya çalışıyorum. Bay bay.